Sevgili öğrencilerimiz, merhaba. Bugün sizler ile birlikte 9. sınıf hukuk dili ve terminolojisi dersimize ait konu olan hukuk devleti ve hukuk devletinin üstünlüğü konularını ele alacağız. O halde hukuk devleti nedir diye bir soru sorulduğunda hukuk devleti her türlü yönetim işlemlerinin yasama, yürütme, yargı bağlı olarak her türlü işlemlerini yürütmek zorundadır. Hukuk devleti kanunları, anayasayı esas alan devlet demektir. Kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine asla ve asla aykırı olmadan işlem yapmak demektir. Kaynaklarını tamamını kapsayan hukuktur. Bu hukuk tanımına göre hukukun bir de yardımcı kaynakları var. Hukuk ismiyle öğreti ve içtihatlar dediğimiz mahkeme kararları. Mevzu hukuk nedir? Mevzu hukuk, yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı tarafından kullanılmaktadır. Yargı yetkisi bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılmaktadır. Anayasaya, Cumhurbaşkanlığı kararnamesine, yönetmeliklere aykırı işlem yapamaz. Hemen altında yürütme yetkisini kullanan Cumhurbaşkanı ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Bu yetki hakimler eliyle kullanılmakta. Yargı yetkisini kullanırken hukuk devletinin kanunlara ve anayasaya uygun bir şekilde karar olmalıdır. Yani yapılan işlem hukuka uygun mu denetlenmekte. Örneğin kanunların anayasaya uygun olmadığı konusunda anayasa
Anlamak onun fikirlerini çok iyi bilerek tatbik etmekten geçer. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulması bir devrin yeniden yazılmasıdır adeta.
İlk zamanlarında Mustafa Kemal Atatürk'e siroz hastalığı teşhisi konuldu. Türk doktorların yanı sıra Avrupa'da da alanında uzman doktorlar getirildi ve Mustafa ilçesine sınırlarında yer alan ve Dolmabahçe Sarayı'nda son nefesini vererek hayata gözlerini yumdu.
Evet Berat, sana da anlattıklarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Lisesi öğrencisi 11A sınıfından Radyo Televizyon bölümünden Sinem Altun. Bugün sizlerle 10 Kasım Atatürk'ü anma sunumu yapacağız. Rabia'cığım, bize biraz Atatürk hakkında bilgi verir misin?
Tabii ki de Sinemciğim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir kurtuluş destanının en büyük kahramanı olarak sadece
Okulumuz stüdyolarına hoş geldiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 83. ölüm yıl dönümünün anma programlarına birazdan canlı olarak geçiyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni sistemde uyguladığı adrese dayalı sisteme Ortaokul puanları da dikkate alınarak öğrencilerimiz okulumuzu tercih ediyorlar. Daha sonra okulumuzu kazanan öğrencilere 3 hafta boyunca okulumuzda bulunan alanlarla ilgili oryantasyon eğitimi yapıyoruz. Daha sonra 3 hafta sonucunda öğrencilerimiz ortaokul diplomalarındaki not ortalamalarına dayanarak tercih ettikleri alanlara yerleştiriliyor. Yine değişen yeni yönetmelikle 9. sınıftan itibaren meslek alanlarında çocuklarımız mesleki bilgi derslerini alıyorlar. 10 ve 11. sınıfta mesleki bilgilerini teoriden pratiğe geçiriyorlar. Yani okulumuzda mevcut olan atölyelerimizde eğitimlerine devam ediyorlar. Tabii ki okulumuzda bulunan özellikle adalet alanı ve radyo televizyon alanındaki son gelişmiş teknolojilere dayalı olarak bakanlığımızın sağladığı tüm imkanlar mevcut. İşte kamerasından tutun da her türlü cihaz, bilgisayar, her şey hazır. Öğretmenlerimiz onlara mesleki yeterlilikleriyle ilgili tüm bilgi ve becerilerini onlara katkı sağlıyorlar.
9. sınıfa gelen öğrenciler daha çok teorik eğitim alıyorlar. İkinci dönemin sonuna doğru uygulamaya geçiyoruz. Yani hem bilgisayarda hem de kamera üzerinde uygulama yaptırıyoruz. Video kurgu programları öğretmeye başlıyoruz. Resim işleme programları öğretiyoruz. Aynı zamanda da okulumuzda bulunan kameralarla da uygulama yaptırıyoruz. 10-11. sınıflarda ise daha çok uygulamaya ağırlık veriyoruz. Bunların işte mesela televizyonda bulunan stüdyo programlarının burada çekimlerini yaptırıyoruz. Yemek programı çekimi yaptırıyoruz. Magazin programı çekimi yaptırıyoruz. Haber programı çekimi yaptırıyoruz. Aynı zamanda da detaylı kurgu öğretiyoruz. Tek bir kurguyla, programıyla ağırlık veriyoruz. Onun yanında da görsel efekt tekniklerimiz var. Yaptığımız programlara da ekstra zengin içerik katmayı sağlıyoruz. Aynı zamanda da ses kurgusunu öğretiyoruz. Pandemi süreci başladığında okulumuz 3 alanda çekim yaptı. Kendi okulumuz bünyesinde adalet alanı, farklı bir okulda da motor ve mekan alanının video çekimleri yapılarak 1,5 yıl boyunca sisteme yüklendi. EBA üzerinden de o alanda öğrenim gören öğrenciler içeriğe ulaştı. Okulumuzda ilk önce donanım olarak yeterli içeriğe sahibiz. Yani video kameralar, video kurgu programları, bilgisayarlar, aynı zamanda öğrencilerimizin bu mesleğe gönül vermeleri, sevmeleri, hep beraber onların da desteğini alarak çekim sürecini başarıyla gerçekleştirdik. Hatta bu anlamda en son hayat boyunun kimya alanının tanıtım videosunu da gerçekleştirdik öğrencilerimizle.